Yemek yedikten sonra uykunun gelmesi senin suçun değil. Aslında biyolojimizin gerekliliği. Yani siesta yapmak aslında biyolojimizde var. Günümüzde yaygın olan uyku düzeni, yani yedi ile dokuz saatlik arası aralıksız uykuyu ifade eden şey monofazik uyku. Ama şekerlemeler yapılarak uykunun bölünmesini ifade eden terim de bifazik uyku. Bazı insanlarda şekerleme yapmak, yani bifazik uyku dediğimiz uykunun e, tek seferde olmaması, bölünmesi şeklindeki bu uyku düzeni gündüz uyanıklığını ve verimliliğini arttırabileceği söyleniyor. Gözlemlenmiş aynı şekilde. Ve kısa toplam uyku süresiyle yeterli dinlenmenin sağlanabileceği gösterilmiş. Ama tabii ki bu herkes için uygun değil. Bazı insanlar biyolojik ritim olarak buna uyum sağlayamıyor. dört arası yediğimiz yemeğe veya diğer faktörlere bağlı olmaksızın uykumuzun gelmesinin sebebi de sirkadiyen ritmimiz. Sirkadiyen ritim dediğimiz şey ise bizim içimizdeki biyolojik saat. Aslında içimizde işleyen bir kronometre var. Ve bu sirkadiyen ritim iki doğal uyku basıncı zirvesi üretiyor. Birincisi gece, bunun nedeni de melatoninin salınımının artması ve vücudun dinlenmeye hazır hale gelmesi. İkincisi ise öğle sonrası, genellikle işte dediğimiz gibi bir ile dört arasında vücut ısısının düşmesi, dikkat ve uyanıklığın azalması nedeniyle öğlen sırasında bir dip yaşamamız aslında. İkinci düşüş dediğimiz şey de postprandial dip olarak biliniyor. Bu durum bazı toplumlarda mesela İspanyollardaki siesta kültürünün asıl nedenini açıklamış oluyor.